Kansere Karşı Birlikte Derneği tarafından lösemi hastası çocukların gözünden hastalığın anlatıldığı resimler sergilendi. iki sekiz Kasım Lösemi Haftası sebebiyle lösemiyi anlatmak için bir alışveriş merkezinde sergi düzenlendi. Sergide tedavi gören çocuklar hastalığı ve ilaçları kendi gözünden anlattığı çizimler sergilendi. Kanka Çocuk Hematoloji, Onkoloji ve Kemik İliği Hastanesi Psikoloğu Begüm Arslan ise konuyla ilgili şöyle konuştu.
iki sekiz Kasım arası lösemi haftası. Bu hafta boyunca biz etkinliklerimiz devam ediyor. Çocuklarımızı lösemiyi ve hastanemizi, derneğimizi tanıtmak amacıyla. Burada resme yetenekli olan, kendi isteğiyle resim yapmış çocuklarımızın resimlerini sergiliyoruz. Yaklaşık yirmi kadar çocuğumuzun resimleri var. Hepsini buraya getiremedik. Hastaneye, hastalığı, ilaçları kendi gözünden anlattı, anlatıyorlar. Farkındalık yaratmak için resimlerimizi biz de Tuna A V M'ye getirdik. Burada iki gün boyunca sabahtan akşama kadar duruyor. Gelenlere de broşürlerimizi veriyoruz. Dün çok güzeldi. Bugün daha erken saatler, bugün de güzel olacağını tahmin ediyoruz. Burada bağış kabul etmiyoruz. Yani burada sadece resimler sergileniyor. Broşürlerimizi dağıtıyoruz. Orada I B A N'larımız var. Bağış yapmak isteyenler olursa oraya yapabilirler. Burada sadece biz farkındalık yaratmak için çocuklarımızın kendi gözünden yaptıkları resimleri sergiliyoruz.
Burada e, çocuklarımıza bir farkındalık oluşturmak, e, onları tanıtmak, derneğimizi tanıtmak adına bir sergi açtık. E, dün dediği gibi katılım çok yoğundu. Bugün yine bekliyoruz arkadaşlar. Yani herkesi, bütün halkımızı bekliyoruz.